Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Sara'nın yemek sınıfına gidiyoruz. Burada yemek pişirmeyi öğreneceğiz. Like attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Evet, çikolatalı blackberry'li cheesecake yapacakmışız. Bakalım nasıl yapacağız? Evet, ne yapacağız? Sara neredesin? He. Bu buraya herhalde. İyi de nasıl yapacağım bilmiyorum ki Sara. Ha? Tamam. Ee, un. Buraya bir şey eksik. Buraya bir şeyler eksik. Bence bir yumurta, süt falan değil mi ya? Ne eksik buraya? Ha, bunu buraya getireceğim. Okey. Şimdi anladım. Okey canım. Çikolata sosumuz var. Buraya getirdim. Bir tane yeşil kasemiz var. Yeşil kaseyi de buraya koyduk arkadaşlar. Sıra, sırada ne var? Sırada hiçbir şey yok. Bu tabağı da buraya koydum. Okey. Şimdi e, çikolataları bunun için atıyoruz. Bu ne? Bu ne sosu? Tereyağı. Tereyağını buraya koyduk. Tamam, bunları bız bız yapacağız şimdi. Haydi bakalım. beş, dört, üç, iki, bir. Evet, sıfır. Ay, burada dondurmam lazımdı. Puh, çok fazla oldu şu an. Tamam, çikolatayı buraya attık. Şimdi tekrar e, bulacağımız bazı şeyler var arkadaşlar. Kalıbı buraya koyuyorum. E, bu nedir pardon? Spatula mı bu ne? <laughs> Bunların hiçbirini bilmiyorum ben. Ne bunlar ya? Bunu buraya koyuyorum. Tereyağı burada. Bu, bu ne? Bu da bu. Ha, üst kapağı ya da şey mi bu? Hmm, streç film gibi. Pişirme kağıdı yani. Tamam, bunu buraya önce yağlıyoruz arkadaşlar. Çok iyi. Biraz daha mı yağlayacağım? Ne yapacağım? Bunu buraya koyuyorum. Bu ne ki? Margarin mi bu? Ben hiçbir şey çözemedim de. Şimdi margarinli kabımızı buraya, e, çikolatalı yulaf gibi şeyimizi buraya ve buraya bir spatula alıyoruz. Bakalım şimdi neler var. E, bunu buraya attık. Spatula ile böyle ezeceğiz. Hmm. Uuu, alt tabanını yaptık şu an. Tamam. Şimdi tekrar arkadaşlar yeşil ve mor kap lazım bize. Ee, bir de şundan lazım. Ee, bir de mikserimizi alalım. Mor kabımız nerede? Mor kap. Kız mor kap gelsene. Ha, bu da buraya gelmiş. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Sırada neyimiz var? Bu neyse bunu bilmiyorum. Ee, bu da yine margarin mi ne çözemedim. Mikserimizde çırpıyoruz arkadaşlar. Great great. Haydi bakalım. Sanırım iç hamurunu yaptık şu an. Okey. Mikserimizi de buraya koyduk. Mavi mor kabımızı da aldık arkadaşlar. Şimdi üzerine hamur yapıyoruz herhalde.
Yumurtalarımı kırdım. Bir yumurta daha kırdım. Bir yumurta daha kırdım. Üzerine bunu ekledim. Bir de içinde ne olduğunu söyleseydin o kadar iyi olurdu ki yani gerçekten. Şu an bir şey yapıyorum ama ne yaptığımı da bilmiyorum. Ay ve defalarca şunu koyduk ya yani lanet ettim ha. Tamam. Sıra sıra koyuyoruz ya. Bu nasıl bir çiledir pardon da. Tamam, mikserimi de buraya koydum. Bu da üst tabanımı. Bir şey öğret artık kadın. Niye öğretmiyor bu ya? Anca bunları koy diyor. Ne olduğunu bilmiyorsun, koy. Belki de zehirleniyoruz yani şu an. Hiçbir fikrim yok. Perfect. Sara da Sara yani. Sara anca perfect perfect great diyor. Tamam, kekimizi aldık. Bu da herhalde çikolatalı sosumuz. Aa, bir de yine spatulamızı koyduk. Şimdi ne yapacağız bakalım. Üzerine de cheesecake gibi mi? Ha, şimdi sosumuzu kekimizin tam kısmını koyduk sanırım. Arkadaşlar hiçbir fikrim yok inanın. Ya bir şey yapıyorum ama ben de ne yaptığımı bilmiyorum. Tamam, tekrar bunu koydum. Bunu aldım. Bir de kaşık. Onu da her şeyi ben yapayım. Her şeyi ben yapayım yani. Bunu, aa, ne ara pişti kek? Bir şey diyeceğim. Biz cheesecake yapmıyor muyduk? Çikolatalı, blackberry'li cheesecake yapıyorduk. Tamam. İyi de bunu önce fırına atmamız gerekmiyor mu bizim? Cheesecake'imizi buraya koyduk arkadaşlar. Kekimiz pişerken bu arada açıyor muyuz fırını? Açman gerekmez miydi? Şunu şuraya koydum. Bunu buraya aldım. Ve bir tabağım var. Ve bir bıçağım var. Pişti mi şu an kek? İnanamıyorum. Şu an gerçek. Heh, şimdi bas. Aynen. İki dak- kaç dakika içinde oluyor acaba kek? Çok merak ettim şu an. Bitti kek. İnanamıyorum. Ne ara pişirdik? Bence cheesecake e, yani sosunu sonra atıyorduk arkadaşlar. Benim bildiğim o. Sonradan atılmıyor mu hemen mesela azıcık yapsan? E, yapmaya çalışıyorum keki. Keki kesmeye çalışıyorum. Şu an kesemiyorum ha. Evet, bir dilim kekimiz var. Gayet iyi. İnşallah tadı iyidir. Bir puan mı verdin? Skorumu beğenmedi, görüyor musun sen? Hmm. Bir de şimdi dekore edeceğiz. Beğenmedi kadın. Vay kadın vay. Hiçbir şey öğretmiyorsun, bir de beğenmiyorsun. Nane de koyalım. Çikolata sosu da koyayım bari. Bayağı koydun. Sağ ol. Allah kahretsin seni ya. Şu şaheserime bir fotoğrafını çekeyim. <laughs> Arkadaşlar diğerini çok güzel yapacağıma dair bir inancım var. Şu an ise ne yapıyoruz biliyor musunuz? Upside down cake yapacağız inşallah. Tabi Sara hocamız bize güzel bir puan verirse. İnşallah, hadi bakalım. Neymiş? Cherry'li upside down cake yapacağız.
Ama beni beğenmediği için çok sinirim bozuldu bu arada. Zaten bana hiçbir şey öğretmedi. Bir de beğenmiyor. Şaka mı bu? Ne yapacağım? Bu vişneleri içine ayıklayacağım sanırım. Hmm, kes. Kes kızım, sonra beğenmiyor. Kes. Hepsini ortadan ikiye böldük. Tamam, daha olmadı ama. Ha, şimdi içini. Yine beğenmeyecek ya. Bütün çekirdeklerini aldık arkadaşlar. Beğenmeyecek. Sinirimi bozdu bu kadın. Ya yapıyorum ya. Beğenmiyor işte ya. Ha, bütün çekirdeklerini çıkardık. Al şunları koy. Bunlar da buraya. Okey. Great, great. Sarayı sevmedim. Sıfır sevdim yani sarayı. Bunları alıyorum. Kekim kalıbım nerede? Burada. Bu. Şunu aldım. Bir de ha, bir şey aldım. Fırça. Şimdi arkadaşlar önce tereyağımızı buraya alıp koyuyoruz canım. Yağlıyoruz. Sonra pişirme kağıdımızı koyuyoruz. Bir kez daha yağlıyoruz. Bu nedir? Abi bu ne yani? Kalın taban. Herhalde bisküvili bir karışım bu. Çünkü cheesecake yapıyoruz yani. Herhalde öyle bir şey arkadaşlar. Yumurtaya gerek yok canım. Şunu alalım. İki tane şeyim lazım. Bunu buradan aldım. Tavamı da buraya koydum ve bir tane de alt taban için bisküvili parçacıklı bir şeyim var. Şimdi açtık burayı. Tavayı koyduk. Tereyağı attık bir tane. Ee, bir de bundan koyduk. Ha, bunları karıştıracağız. Gayet iyi. İyi karıştırıyorum. İyi on puan verdi şükür. Bak şimdi burada durdurmam lazım. Az önce ben durdurmadım diye puanı kesti benden. Burada dur. E işte bu şu an kıvamı gayet iyi oldu. Üzerine bunları koyuyorum. Gayet iyi. Hadi bakalım. Hmm, şunu şuraya aldım. Bunu da buraya koydum. Yeşilli kabım nerede benim? Abi niye her şeyi saklıyorsun? Sara niye saklıyorsun her şeyi? Tuz nerede? Tuz ne alaka ya? Allah Allah. Cheesecake'e tuz atılıyor mu? Bunu koyduk yine. Bu da bundan koyduk. Nişasta mı artık net. Biraz da tuz ekledim. Çok tuhaf bir şekilde bir şey ilerleniyor şu an. Çok güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bana on puan verdi. Thank you darling. Hadi bakalım. İnşallah başaracağız Sara. Sara, Sara. Pardon. Sara'ydı. Tamam. Yumurtaları kıracağız şu an. Al bakayım kır hemen. Sonra dövüyor. Hemen kır. Aferin. Great. Excellent. Excellent. Yumurtayı güzel kırdın diyor. <laughs> Thank you canım. Şimdi yumurtamı aldım tekrar. E kırmamış mıydım az önce ben bu yumurtayı? Abi <laughs> niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Tekrar çırpacağız. Hadi bakalım. E, tekrar kırıyoruz. Abi niye tekrar kırıyorum? Az önce kırmadım mı ben bunu? Şimdi çok güzel bir şekilde çırpmam lazım arkadaşlar. Yoksa hiçbir şekilde bana puan vermiyor bu kadın. Haydi haydi haydi. Olmadı mı artık? Yeter bence. Bir şey diyeyim mi? Yeter yani. Nasıl bir döngü?
Abi çırptık ya, daha ne kadar çırpacağız ya. Yetmedi mi Sara? Sara bence yeter artık Saracığım. Allah Allah. Krem şanti yapıyoruz. Üzerine mi? Tamam. Buraya aldım. Bunu da buradan aldım. Tereyağımı da koydum. Yeşil kap. Şu kabımı aldım. Diğer yeşil kap nerede acaba? Burada. Bu da burada. Bir de süt. Hı. Thank you. Ne kadar zormuş ya. Baksanıza. Bu arada cheesecake, cheesecake yapmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Ben bir kere denedim. Yapamadım. İğrenç oldu. İğrenç oldu yani. Yapan insanlara saygım inanılmaz sonsuz. Ve çok hayret e, oluyorum. Gerçekten. Şöyle karıştırıyoruz. Tereyağı, bir şey ve çikolata attık. Ya döndür döndür bitmiyor. Nasıl bir kıvamsa bu? Bu da mı acaba krem şanti gibi bir şey? Öyle mi ki ya? Ne ki bu? Artık yani yeter sanki diyorum. Ha gayret, ha gayret. Çıkacak, çıktı çıkacak. Haydi. Haydi döndür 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 döndür. Kız gitsene artık ya. Vallahi çok zor yani. Ben bu cheesecake yapmaktan gına geldi ha. Şu hale bakın. Beğenmiyor bir de. Yaptığım beğenmiyor. on puan verdi. Ha sağ ol. Yumurtaları buna koyuyoruz. Allah Allah. Bir de bundan koyduk. Un mu bu? Süt mü? Yine çevir. Cık, bıktım artık ama ya. Vallahi yordun beni ya. Ne yaptı acaba şu an? Karamelli bir şey gibi oldu ya. Vallahi ne yaptığımı bilmiyorum ben ama ya. Bu ne yani? Ters şey mi koyduk acaba? Yeşil kap. Sürekli yeşil kap. <laughs> Ne yapıyorsak bu yeşil kabı? Niye koyuyorsun ki dolaplara? Yani zaten sürekli kullanıyoruz. Niye koyuyorsun? Haksız mıyım? Ama bir söyleyin bana lütfen. Arkadaşlar bayağı puan veriyor bak şu an. Allah Allah. Ne diyorsun? seksen, sekiz, yedi, dokuz. Vay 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 vay. Hadi bir on puan. <gasps> Bir şey diyeyim mi? Bu sefer fazla puan verecek bana. Allah'ım teşekkür ederim. Oy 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 ne güzel oldu kız bu. Hmm, önce iç tabanını koyduk. Üstüne koymayacak mıydık onu? Şimdi bunu koyacağız. Çok tuhaf. Hmm, böyleli. Şöyle, şöyle. Yeah! Sonra ters mi döndüreceğiz bunu? Herhalde öyle bir şey. Bunu aldım. Arkadaşlar evet. Bunu buraya koydum mu? Ha, fırını açtım. Fırına koydum. Evet işte bu. Haydi bakalım. Çok heyecanlı. Bitti. dört saniyede yemeğimiz hazır yani. Ne kadar güzel bir şey. <laughs> Gerçek hayatta da böyle olsa keşke. He, bunu aldım buraya koydum. Aa, ters. Oha! <gasps> Çok iyi oldu bu arada. Ama o vişneleri bir yaktık gibi. Bu arada bana üç puan mı verdi bu?
Bir dekor edelim ama yani o kadar geldik buraya değil mi? O kadar yaptık yani. Heh. Şimdi mesela şu gerçeklerinden koyalım biraz. Evet şöyle. Sadece iki tane mi koyabiliyorum? O niye? Harbiden sadece iki tane koyabiliyorum arkadaşlar. Bir tane kelebek. Şuraya da kelebek koy. Şuraya da koy. Üstüne de şöyle bir şeyler. Ya vişnelerim niye gitti benim? Şu vişneden ha? İşte bu ya. İstediğim şey buydu. Şöyle KitKat koyalım biraz etrafa. Dünyanın en freak <laughs> pastası bu. Vallahi baksanıza. Ha, gayet iyi. Bu ne? Bu da kalp. Aa, çok tatlı. Şekerli. Bu ne alaka? Jöle mi bu? Çok saçmaymış bak bu ya. Keşke bundan koymasaydım. Şundan koyalım, gel gel. Ay süper süper. Bayılırım. Şöyle koyalım. Gerçekten çok freak oldu bu arada ya. Koymasa mıydık hiç? Oraya da olsun. <gasps> Ucube. <laughs> Ucube pastası. Ay bir tane düşürdük pardon. Fındık da fındık fıstık. Oo sensin fıstık. Oo çok güzel oldu. Galerimiz mükemmel. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte Sara'nın yemek sınıfında pasta yapmaya çalıştık. İlk pastamızı hiç beğenmedi. Bana da az puan verdi zaten. Bence ikincisi gayet iyiydi. Sadece süslemelerde biraz dağıldım. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.